Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere iskorpit nasıl temizlenir bununla ilgili bir video göstereceğim. Biliyorsunuz iskorpit balığının dikenleri var ve bu dikenler eğer çarparsa hafif ağrı yapabilir. Canlıyken daha fazla ağrı yapar ama öldükten sonra hafifler. Benim elimi çarptı. Şu an öyle sıkıntılı bir durum yok. Ben alışkın olduğum için rahat davranıyorum. Ama siz nerelere dikkat edeceksiniz? Özellikle bu üst kısma, şurada alttaki kısımdaki dikenine ve hemen şu yan tarafında da burada da dikenleri var. Bunlara biraz dikkatli olun. Şimdi fileto çıkartıyorum ben. Burada bir fileto bıçağım var. Bayağı da kirlenmiş. Şimdi filetoya şöyle başlıyorum. Hemen şuradan dalıyorum. Kafasının arkasına doğru ilerliyorum. İçeriye doğru girince artık kemiğe geldiğini hissettiğim anda bıçağı dönüyorum, çeviriyorum. Buradan ileriye doğru devam ederek gidiyorum. İçinde bütün kılçıkları çıtır çıtır kestiğini duyuyorsunuz. Artık biraz ilerledikten sonra buradan işi devralıyorum. Devam ediyorum. Ve işte çıktı. Benim balığım birazcık don. Özellikle donken yapıyorum ben bunu. Şuradan sonrasını almıyorum. Evet, burayı kenara alıyorum. Hemen ikinci basamağı göstereyim. Şuradan bıçağımla deriye kadar girip ileriye doğru devam ediyorum. Hafif hafif. Tabii balık don olduğu için biraz da şey yapıyor. Evet. İşte filetomuz hazır. Gördüğünüz gibi deri de bayağı temiz. Sadece en son aşamada bu noktada kılçıklar olacak. Böyle elinize gelecek. Bunları çekip alacaksınız. Tabii şu an don, ben alamıyorum. Biraz balık daha çözüldüğünde bu noktada elinize gelen kılçıklar olacak. Onları aldığınız zaman iskorpit filetonuz hazır. Gördüğünüz gibi çok basit. Bu kadar.